Evet arkadaşlar, sorumuz basınç bilgisini sorgulayan bir soru. Soruyu okuyalım. Şekildeki düşey kesiti verilen U borusundaki X Y pistonunun alanları sırasıyla S ve iki S'tir. X'in üzerine bir cisim konulup denge sağlandığında X ile Y arasındaki düşey uzaklık H bir. Cisim X'ten alınıp Y'nin üzerine konularak denge sağlandığında ise yükseklik H iki oluyor. Buna göre H bir bölü H iki oranı kaçtır? Arkadaşlar şekle baktığımız zaman sıvı seviyeler arasında bir fark olmadığını görüyoruz. Buradan da X ve Y pistonlarının ağırlığından kaynaklanan herhangi bir basınç farkının olmadığını görüyoruz. Yani yükselme sadece X'in oluşturacağı basınçtan dolayı gerçekleşir. Şimdi başlayalım. Öncelikle cismi X pistonunun üzerine koyalım ve denge şeklini ben şu şekilde çiziyorum. X pistonumuz burada, Y pistonumuz burada, yüzey alanı S, bununki ise iki S'te ve ben cismi şu şekilde üzerine koydum. Cismin ağırlığına ben G dersem, arkadaşlar seviye farkını şu şekilde belirleyelim. Buradaki seviyemiz H bir. Şimdi basınç ilişkisine baktığımız zaman X pistonu üzerinde oluşan basınç G bölü S'tir. Bu basınç ise sıvı basıncına karşılık gelir. Sıvı basıncı ise H bir çarpı sıvının öz kütlesi çarpı çekim ivmesi. Aynı şekilde bu sefer cismi Y pistonunun üzerine koyalım. Ve dengeyi şu şekilde arkadaşlar ben çiziyorum. X pistonu burada, Y pistonu burada. Belirleyelim. Yüzey alanlarımız ikisi S ve cismi Y pistonunun üzerine koyduk. Ağırlığımız yine G. Seviye farkını belirleyelim. Buradaki seviyemiz H iki olduğu söyleniliyor. Arkadaşlar bu sefer Y üzerinde oluşan basınç G bölü iki S eşit olacak. Oluşan seviye farkı H iki çarpı sıvının öz kütlesi çarpı çekim ivmesi. Bu iki bilgiyi düzenlersek sevgili arkadaşlar, düzenleyelim. G bölü S eşittir H bir çarpı D S çarpı G. Yine aynı şekilde bu sefer G bölü iki S eşittir H iki çarpı sıvının öz kütlesi çarpı çekim ivmesi. Taraf tarafa oranlayalım. Bu değerlerin sadeleştiğini görüyoruz. Aynı şekilde G'ler de sadeleşir, S'ler de sadeleşir. Gerekli matematiksel işlemler yapıldığı zaman H bir bölü H ikinin ikiye karşılık geldiğini görüyoruz. Cevabımız Bursa seçeneği.